Nasıl vuruyorlar? Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar. Selamlar, haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Instagram'da yaptığımız anketten arkadaşlar kazanan oyunu oynayacağız. Umarım beğenip like atıp abone olmuşsunuzdur. Laf fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi geldik. Bakalım kendimizi hile yapalım arkadaşlar. Kaçacağız ondan. Başla. Uy bu ne lan? Kaç. Sesi yok lan telefonun. Arkadaşlar. Bu ne lan? Oğlum bunlar ne biçim ses çıkarıyor? Aç lan. Aha. Arkadaşlar. Arkasındayım şu anda. Beni göremiyor zaten. Görevleri tamamlamamız lazım arkadaşlar, bu bizi yakalamadan. Allah bizimkilerini yakaladı ama biz kaçmaya başardık galiba. İnşallah karşımıza çıkmaz. Kaç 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 kaç, kurtulacağız arkadaşlar. Gir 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 gir. Aha vallahi. Hii, daha da çok uzaklaştık. Bu ne lan oğlum? Selamünaleyküm. Buradan girmemiz lazım. İlk baştan beri yapmamız lazım arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci levele geldik. Bakalım yine kaçacağız arkadaşlar. Umarım bizi yakalamaz. Gel yakala lan. Kaçmamız lazım arkadaşlar bundan. Yoksa bizi tutarsa kader valla. Gözün içine sokar bizi arkadaşlar. <laughs> Lan oğlum. Yap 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 yap. Bizim diğer yerimizi bulmamız lazım. Sen niye kaçıyorsun? Kilit aldık. Arkadaşlar önümüzde. Beni görmüyor ya, beni görmüyor, beni görmüyor. Aha. İkinci şeyi de bitirdik arkadaşlar. Hayır teşekkür. Abi direkt üçe gidelim, direkt. Nasıl bitiriyorum ama bu ne lan? Neye bastık? Yine eskisini oynadık arkadaşlar. Bizi yakala lan. Beni yakala. Öldüm arkadaşlar, tamam. Zaten ben onu istiyordum ki. Çünkü eskisini yaptık. Üçüncü levele gitmemiz lazım. Başla. Kaç kaç çabuk görevleri yapalım o gelmeden. Arkadaşlar bu, bu oyunu çekmeyecektim. Sizin isteğiniz üzerine yaptım.
Güzel mi değil mi ben de bilmiyorum ama çok kolay gibi. Bak mesela beni görmüyor. Salak. Çık oradan sen. Çık oradan çık. Direkt. Leveli direkt bitirdim ya. Bu ne? Kolay. Geç geç geç. Arkadaşlar. dört. beşte bitirsek on numara. Galiba ilk leveller olduğu için mi kolay bilmiyorum. Buradan böyle çıkarsam zaten o diğer tarafta. Buradan bunu alayım. Bunun arkasından diğer görevimiz geliyor. Arkadaşlar bunların çokluğundan galiba bizi kovalamıyor. Hii, vallahi geldi. Çabuk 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 çabuk. Direkt bitirmeye geliyor. İşte bu kadar. İşte bitti gitti. No. Son seviye. Başla. Arkadaşlar bu oyunu galiba bir dakikada bitireceğiz yani. Ben kolay oyunları seviyorum arkadaşlar. Ama böyle de tadı yok ya. Kovalamıyor ki. Bak. Nerede? Yanına bile gidiyorum bak gelmiyor arkadaşlar. Bakın gelmiyor. Aha vallahi geldi. Geldi geldi. Ben ne kadar gerizekalıyım ya. Hadi baş çok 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 bitir, bitirmemiz lazım arkadaşlar. Bitirip diğerine geçeceğiz. Bu kolaydır. Aç aç aç. Görevlerimiz var orada. Sen git. Sen git abi. İçeri git aynen. Tamam onları yakala. Bak orada bir tane daha var. Arkadaşlar peşimizde. Buradan çık. Tamam. Çöpüne geldik. Kaç lan. <laughs> Kaç lan. Şimdi ben görevimi nasıl yapacağım? Buradan böyle çıkarsam beni tutar mı acaba? Böyle yok yok arkadaşlar, kendimi riske atmayayım. Gitti galiba. Aynen gidiyor. Dur bir gitsin bir gitsin ben onun arkasında. Çabuk lan, zaman bitti. on, dokuz. Ya öleceğim zaten zaten arkadaşlar zaman bitmiş. Bitirmese. Aşağı.
Koş koş çabuk görevleri yapmamız lazım çünkü bu her yer ona yakın ya, o yüzden bizi çabuk çok çabuk yakalayabilir. Aç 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 aç. Geliyor zaten, o gelene kadar ben oraya giderim, gelirim de. Koş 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 koş. Lan tam şuradan bir dur. Tamam kilidi aldık gel. Son otuz beş saniye. Aha bitti. Lan açtık. Gir lan. Arkadaşlar şimdi ikinci şeyine geçeceğiz ya. Bu bu kolaydı. Seni kesmedim mi? Yok. Ah. Ya ben niye direkt basıyorum ya? Al öldür lan beni. Öldür lan. Bize bak bak bak. Bak yakalamıyor arkadaşlar, bakın yakalamıyor ki. Vallahi yakalamıyor ya. Git diğerine. Ha bu sarı oda güzel. Bu sarı oda güzel. Bakın nasıl geleceğim şimdi. Bunu aç. Bunları da aç. Açsana. O beyaz görevleri yapmaya yapmaya gideyim. Zaten beni yakalayamazsın bot. Bot. Tamam kilidi aldık. Gel. Aç. Gir. Bitti. Bu kadar. Gel bak bu da bizi yakalamıyor. Yeni yeni. Başla. Selamünaleyküm abi. İyi. Bir yok. Şöyle şey yapalım arkadaşlar. Görevleri yapmayalım, onun peşinden gidelim bakalım nasıl gidiyor. Onun peşinden gidelim aynen. Bakın. Oy. Ama diğerlerini yakalıyor. Aha. Vallahi bu hızlı geliyor. Gel lan. Gelsene. Gel lan. Ne bileyim ne bileyim gel. O kadar yavaş gidiyorsun ki. İlla ki yakalattırırım kendimi. Dur. Dur dur. Görevleri yapalım arkadaşlar. Hop. Ve diğerini yapmaya. Oyun çok kolay. Lan önümüzden çıktı lan bu. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben görmedim ki onu. Nasıl çıktıysa artık. Açın arkadaşlar gel. Bu size değil. Değil ya. Ben onu yakaladı sandım ben. Sen git sen git sen git. Yürüyüşe bak. Sanki korkutucu. Hiçbir şey de yapamıyor zaten. <laughs> Uy, sıcaktan öldüm arkadaşlar. Sıcaktır hava.
Uuu, Asa. Gitti gitti. Oo arkadaşlar, bunun sesi niye böyle ya? Bu oyunun sesi bozuk. Bozuk lan bu oyunun sesi. Bir oyunuma. Son hadi. Kaç. Çok yavaş bak. Nasıl vuruyor lan? Gel gel. Gel oğlum gel. Sene o. Gel birlikte gene yapalım gel. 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 Gel gel oğlum duvara yapıştı. Uy, bir tane çaktı. Adam yeri serdi. Gel kardeşim. Arkadaşlar bakın ben ona ne yapacağım bak. Gelsene. Gel. Gel hop. Hop. Gir ulan oraya gir lan. Arkadaşlar oyunu hiç sevmedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.